Bir imtiyazlı insanlar topluluğu. Zehra, başörtülü Zehra Hanım'ın, yani başörtüsüyle benim dilim, dil uzatırsam dilim, dilim kopsun yani. Ben başörtüsüne laf etmem. Şimdi onun kocası kaçarken dört buçuk milyonluk yatta yakalanıyor. Ya sen kimsin? E demek ki bu adamları takip de etmemişler. İrtikat, rüşvet geçmişte de olduğu halde. Onu da takip etmemişler. Demek yani bunlar bir yerden kapıyor, biz de onlardan kapıyoruz. Bu güzel bir sistem deyip beraber ya babam yani domuzlar gibi devlete çöreklemiş ve yiyorlar. Bu başörtüsünü perde yapmışlar pisliklerine. Bütün bu fırıldak ve dümenlere de bunu perde yapmışlar. Hanımefendi kadın kendini savunmak için diyor ki benim diyor kocam diyor başım açık diyor videomu yayınlattı diyor Peker'e diyor ben mağdurum diyor. Oradan mağduriyet çıkartıyor. Ve hala kadın bize başörtüsü mağduriyetinden bahsediyor. Bizim başörtüsüne bir şey diyorsam tekrar söylüyorum dilim kopsun. Başörtüsüne bu pisliği de kendileri yapıyorlar. Çünkü başörtülü insanı da kirli gösteriyorlar. Bütün bu borsa, hırsızlık, yalan, rüşvetin örtüsü kalkanı gibi orada kullanıyorlar. Bu çok ayıp bir şeydir.